Evet selamlar, ben Hellian.
Geldik, bu senenin üçüncü Amerika macerasındayız.
Geçtiğimiz günlerde Riot Games'ten aldığım bir telefonla kendilerinin Los Angeles'taki merkez ofislerine davet edildiğimi öğrendim. Hemen tekliflerini kabul edip hazırlıklarıma başladım. Böyle etkinliklerde genellikle orada ne göreceğimizle ilgili fikrimiz olmuyor. Dolayısıyla büyük heyecan yaptım yine. Hemen hızlıca hazırlanıp yola koyuldum. Uçağıma bindim ve on dört saat boyunca neredeyse aralıksız uyudum. Evet şaka değil, uyandığımda inmemize bir iki saat kalmıştı. İner inmez otele doğru yola çıktım. Çok sürmeden de vardım.
Bugün Los Angeles'taki ilk günüm. Toplam dört gün burada olacağım. Yeni Valorant ajanını test edeceğiz. Daha adı dahi hiçbir şey bilmiyorum. Yarın Riot ofisinde olacağım. Bugün de otelime yerleştim. Dur size oteli gezdireyim. Normal bir otel odası olacak sanarken adamlar ev gibi bir şey çözmüş <laughs> bana böyle. Şöyle odaya girdiğinizde önce bir oturma odası gibi bir yeriniz var. Kanepedir, şöyle masadır falan. Burada bir tane televizyon var. Geliyorsunuz. Sonra benim inanılmaz dağıttığım lavabo var burada. Bunu hiç göstermiyorum size. Sonra burada bir tane daha oda var. Burası çok aşırı geniş. Bir yatak odası gibi. Şöyle her yeri de çok dağıtmışım arkadaş ya. Ben böyle durumlar olunca çok utanıyorum. O yüzden muhtemelen hiç housekeeping falan insanları yormayacağım. Oda güzel ama biraz sesim kısılmış, bir eczaneye gideceğim. Boğazım için bir şeyler alacağım. Bugün boş gün. Bugün sadece dışarıda birazcık gezerim, yemek yerim. Siz de azıcık gezdiririm eğer böyle kayda değer çekmeye değecek bir şeyler varsa. Asıl günümüz yarın ve sonraki gün. Çünkü yarın Riot ofisindeyim dediğim gibi. Önce bir Riot ofis turu yapacağız. Ondan sonra yeni ajanı deneyeceğiz. Tek bildiğimiz Entry ajanı olacağım. Bir de Çinli olduğu. Başka bir bilgimiz yok. Öyleyse ben yavaştan hazırlanayım, çıkayım. Size de görüşelim. Anlaştık mı güzellikler?
Riot Office etkinliğine daha bir gün olduğu için biraz gezdim, dolaştım. Her geldiğimde yediğim Meksika takolarımdan yedim. Los Angeles'ın tekinsiz sokaklarında gecenin bir yarısı dolaşıp etrafı keşfetmeye çalıştım. Aslında amacım keşfetmek değildi. Geldiğim gibi uyuyakalmışım. Uyandığımda yemek yiyecek bir yerler aradım gece gece.
Saat gecenin dördü. Uyku düzenim bayağı bozulmuş. Bu saatte kalktım, yiyecek bir şeyler bulmaya çıktım. Bayağıdır yürüyorum, bulamadım hiçbir şey. Burada galiba yirmi dört saat açık mekan kavramı çok fazla yok. Maps'te de bir şey bulamadım, göremedim çok.
Ama onun yerine aşırı ıssız sokaklar ve etrafta bağırıp çağıran evsizler vardı.
Küçük küçük tatlar kaçacak gibi. Çok ıssız sokaklar. Bayağı bir evsizler var bir de sağda solda çadırda uyuyan. Evet, dört buçuk oldu artık. Sabaha karşı oldu ama yemek yiyecek hiçbir yer bulamadım. Bir de yanlarından geçerken evsizler falan sizi duyarsa bağırmaya başlıyorlar size. İki saate falan mekanlar açılmaya başlar. Öyle yiyecek bir şey bulurum artık. Yapacak bir şey yok. Anla ki diyelim.
Allah'tan birkaç saat dolandıktan sonra sabaha karşı açılan bir McDonald's buldum. Orada da bana şöyle tavuklu yumurtalı bir şeyler itelediler. Çok da lezzetli değildi.
Korkunç mekanlar oğlum. Ben hayatımda bu kadar ıssız bir yer görmedim yani. Bizim İstanbul'da falan bu saatlerde gayet çıktığında çorbacılar morbacılar açık olur. Her yer kapalı abi. Şimdi yürüye yürüye otele geri dönüyorum bakalım.
Bomboş. Oh, geldik şimdi yaklaşık iki saate falan buradan shuttle kalkacak. Shuttle'la birlikte Riot'un ofisine gideceğiz. Önce bir kampüsü gezdirecekler dediğim gibi. Ondan sonra da yeni ajanla ilgili artık. Bakalım, heyecanlıyım ha. Çünkü de bizi ofise götürdüler mi bayağı bir bedava yemek veriyorlar. <laughs>
Ve ertesi gün dünya çapındaki en büyük Valorant içerik üreticileri ve profesyonel oyuncularla birlikte servise bindik ve Riot Games'in merkez ofisine gittik. Buraya daha önce iki kere geldim ama her geldiğimde yine şaşırıyorum çünkü ofis denemeyecek kadar devasa bir yer. Zaten kendileri de buraya ofis değil Riot kampüsü diyorlar. Girdiğimizde lobi alanında bir sürü ekranda Valorant içerik üreticilerinin o dönem en iyi oynadığı klipleri sergilediklerini gördük. Çok şaşırdık hepimiz. Benim de yüz seksen derece dönmeli bayağı beğendiğim bir klibim vardı. Hiç beklemiyordum orada görmeyi. Yine lobide Valorant'ın en artistik silah kaplamalarının boyu boyuna birebir fiziksel versiyonlarını yaptırmışlar ve sergiliyorlar. Üşenmedim, on dakika inceledim. Oyundakinden farklı olarak atladıkları tek bir detay bile yok. Hepsi mükemmel duruyor ama favorim şu bulup bulup Spectre oldu. Biraz ilerlediğimizde şu meşhur Annie ve Tibbers heykeli var. Bu heykel artık ofisin en önemli maskotu olmuş vaziyette. Herkes fotoğrafını çekilmek için sıra oluyor. Yine aynı alanda duvarlarda çalışanların ve topluluktan kişilerin yaptığı tatlı tatlı resimler var. Kampüsün asıl kısmına girmeden de LoL'deki Vladimir karakterine şöyle bir gönderme yapmışlar. Lobiden çıkıp bu hole girdiğinizde bir sürü perdeli merdeli içerisi olabildiğince gizli tutulan toplantı alanı var. Buralarda genelde oyunların geleceğiyle ilgili önemli toplantılar yapıldığı için çok fazla çekim izni alamadık. Bu toplantı odalarının yanında da aşırı tatlı bir konsept kahve dükkanı var. Bilgewater Brew ismindeki bu kahve mekanının içi gerçekten LoL evreninden çıkmış gibi. Hemen buranın da çıkışında koskocaman bir bahçesi var kampüsün. İçinde kendi basketbol sahaları bile varmış. İsteyen kişiler burada açık havada da çalışabiliyorlar. Biraz yürüdüğümüzde Riot çalışanlarının yemek molalarını verdiği Noms ismindeki kafeteryalarına vardık. Çok çok çeşitli yemek seçenekleri vardı ama ben biraz hasta hissettiğim için ufak bir tabak hazırlayıp atıştırdım. Burada yemeği neredeyse bitirmiştim bu arada. Yani bu kadar da ufak bir tabak hazırlamadım. Bir de şu salatalıkları nasıl öyle düşürmüş olabilirim ya. Her neyse. Yemekten sonra ofisin en keyifli yerine geldik. Bu alan tamamen Riot çalışanlarının kafa dağıtıp oyun oynaması ve oyunlara yeni gelecek güncellemeleri test etmeleri için hazırlanmış bir oyun alanı. Katta hem bir sürü eski tip arcade makinesi hem de içinde Riot oyunlarının erken erişim versiyonlarının olduğu onlarca bilgisayar var. Valorant'a gelecek yeni ajan ve güncellemeleri de bize bu büyük alanda test ettiriyorlar her seferinde.
Ortalama dört saatimiz olacakmış ajanla oynamak için. Her türlü detayını oturup, deneyip, araştırıp, tarayıp size bahsetmeye çalışacağım bakalım.
Oturup saatlerce I S O'yu önce tanıyıp test edip ondan sonra da maçta oynamaya dalmışım. I S O'yu test edip videolarımızı yaptıktan sonra ofisten yavaş yavaş ayrıldık ve hep birlikte çok güzel bir yemeğe gittik. I S O Çinli olduğu için okyanusa sıfır bir terasta çok güzel bir Çin yemeği akşamı düzenlemiş Riot Games. Yemekler Türk damak tadına aşırı yakın olmasa da çok çok lezzetliydi. Etkinlik geceye kadar devam etti, ardından da otellerimize dönüp dinlendik.
Dün gece bir yerden sonra vlogu kesmek durumunda kaldım çünkü bayağı bir hastalandım. Ya bu jet lag denen şey beni çok kötü etkiliyor. Jet lag olduğum zaman ben her seferinde ne zaman böyle kıta değiştirsem, ülke değiştirsem birdenbire benim böyle eklemlerim ağrımaya başlıyor. Halsizleşiyorum, başım ağrıyor, boynum ağrıyor falan, kötü kötü oluyorum. Neyse dün gece o yüzden birazcık mekana erken ayrılmak ve otele dönmek durumunda kaldım. Sabah kalktığımda birazcık daha iyiydim. Şimdi gideyim kahvaltı mahvaltı edeyim, bir şeyler yiyeyim. O zaman etkinlikte görüşüyoruz.
Uy, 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 uy. Etkinliğin ikinci günü hem I S O'yu uzun uzun biraz daha oynadığımız ve kayıt aldığımız hem de Valorant geliştiricilerinin bize oyuna ilerleyen aylarda gelecek bir sürü yeniliği anlattığı bir sunumla geçti. Sunumdaki bilgiler gizli olduğu için bugün oyun alanı dışında kayıt almamıza pek iznimiz yoktu. Benim de bu konular üstüne konuşmaya iznim yok tabii ki. Sunum çıkışında hepimizin dikkatini ofisin ikinci girişindeki Rito Games yazısı çekti. Oyuncu kitlesinin Riot'a şakasına taktığı Rito lakabını bu tabelada ölümsüzleştirmişler. Zaten ofiste tanıştığımız çalışanların birçoğu halihazırda Riot Games oyunlarını çok çok severek oynayan kişiler. Dolayısıyla böyle mimlere de hakim olmaları çok tatlı bence. Bu ofis gününün de ardından bana hızlıca bir dönüş yolu göründü. Gerçekten bu yolculuğun her anı bizim için özenle hazırlanmıştı. Dolayısıyla bu dönüş beni azıcık üzse de çok çok keyifli bir etkinlikti. Uçaktan inip eve döndüğümde bir de ne göreyim? Asus'un dünyanın en hızlı beş yüz kırk hertz'lik oyuncu monitörü, hemen oturdum incelemeye başladım. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde kanalda bu canavarla ilk maçımı attığım videoyu göndermiştim. Eğer ürün hoşunuza gittiyse, ki piyasada daha hızlısı yok kendisinin, Vatan Bilgisayar dokuz Aralık günü boyunca ilk on adet satın alım için bu monitörü çok çok güzel kampanyalı bir fiyattan satıyor, haberiniz olsun. Alma niyetiniz varsa elinizi çabuk tutun. Bugün. Bu üç günlük kısa maceramda bana eşlik ettiğiniz için size de çok teşekkür ederim. Umarım I S O'yu oyunda deneyimlerken siz de benim orada aldığım kadar keyif alıyorsunuzdur. Riot Games'e de bana bu şansı sundukları için çok teşekkürler. O zaman görüşmek üzere.
Normalde ajanla ilgili konuşacaktım. Bunda da tekniken siz bu videoyu izlediğinizde halihazırda ajan çıkmış ya da ben ajanın videosunu yayınlamış olacağım. O yüzden tekrar tekrar üstünden burada geçmeye gerek yok. Mükemmel ajan zaten.